Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Ee, sağlıklı, sıhhatli, mutlu, huzurlu günler diliyorum hepinize. Saygılar, sevgiler gönderiyorum. Evet arkadaşlar, güne başlayalım bakalım. Neler yapabileceğim, neler çekebileceğim. Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. A yüz bire geldim. Mahallemize A yüz bir açıldı. Şimdi size A yüz birdeki aktüel ürünleri göstereceğim. Böyle kavanozlar var. Göstereyim şöyle. üç kırk beşmiş fiyatı. Daha sonra neler var? Şöyle kaseler var, çok güzel. beş elli tanesi galiba. Ee,
O ne? Gene niye çıkardın?
daha sonra ikili kase diyor.
Ver bunu.
Cam. Şunu tam gösterebildim mi acaba?
Yan gel bu tarafa.
Şöyle kase çok güzel. İkili kase on dört elli. Ee, burada ne var bakalım? Biberon galiba on dört doksan beş. Şöyle. İki boy.
Evet.
on dört doksan beş. Ee, bu sarımsak ezeceği. Bakalım. dokuz doksan beş. Damlatmaz yağlık. yirmi dokuz doksan beş. Çok güzel.
Senin evlenenlere.
Harika. İçini tek tek açamıyorum arkadaşlar. Şöyle çok güzel görünüyor. Çok şık görünüyor. Damlatmayan yağlık.
He.
Ee, burada kristal şekerlik.
Ya.
Çok güzel.
Olur günüm yeni evlendin sen.
Daha sonra ay.
Eski evlensen gene olur çocuk.
Daha sonra kaseler var. Çok güzel, harika. Ee, on iki elliymiş tanesi. Bakıyor musun <laughs> abla?
<laughs> Ben bakarım da şöyle.
<laughs>
Lokum katmak için şöyle küçük.
Şöyle bir şey var. Bak şekerlik var burada abla.
Bak şeker.
yirmi iki elli diyor. Kı- Ha.
Oh, var. Şöyle lokum katacağım küçük şöyle.
Ha. Şunlar var bak. Şunlar var.
Onlar kocaman. <laughs>
Şunlar var. Bak şöyle.
Kocaman onlar küçük olarak şey.
Tamam.
Şu fırınlar diyor ama fırında kırılır mı bu?
Salı pazarında onlar küçük.
Fırın yazıyor da.
Ee, fırında yazıyorsa kırılmaz herhalde.
Değil mi?
Çok güzel görünüyor.
Ee, kaçmış? otuz beş lira.
Ben de YouTuber'ım da çekim yapıyorum.
Şu kavanozlardayı bak. Baharat ne katma şunu.
<laughs> Çok güzel, hepsi çok güzel, harika.
Evet.
Çok güzel burada kaseler var. Çok hani yuvarlak kullanışlı. Hem böyle karesi var.
Yerleri böyle ha.
on iki, on iki elli diyor.
Öyle.
Şöyle.
elli sene oldu evleneli, gitme gelsin.
Bak ablacığım şunlar var bak. Bak çok güzel.
Ben de civara sapladım.
Şöyle yıldızlı, daha sonra şöyle kalpli sunumluklar var.
Şöyle küçücük benim okuya da var. Ana dedi salı pazarından aldım.
Evet. Evet. Yeşili var, kırmızısı var şöyle.
Hmm.
Tanesi üç T, üç elliymiş arkadaşlar. Daha sonra şöyle düzeltelim. Şurada fırın kapları galiba bunlar da.
Ne bağırırsınız be?
beş elliymiş tanesi. Bunların tanesi beş elliymiş arkadaşlar. Burada fincan takımları gelmiş ikili. Tulu porselen yazıyor. Çok güzel. Tam böyle baharlık yeşilli fincan takımı ikili hediyelik çok güzel olur. Hanımlar şöyle göstereyim. Harika. İkili takım. Evet, renkleri var şurada. Çok güzel. İnşallah kırmadan gösterebilirim size. Çıkartamadım ama kutuyu çekmem lazım. Tam böyle aslında <laughs> hediyelik, renk çok tatlı. Çok şeker. Şöyle tabağı var. Fincanda böyle renkleri var. Harika. Fiyatına bakalım. Fiyatına bakmadık. Fiyatı e, kırk beş T L'ymiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fincan takımı kırk beş T L. Evet, şurada yine cam kaseler var. Şöyle. Çok güzel. Yine yuvarlak.
Kase bakalım. Cam kase diyor. yirmi dört yirmi beş T L'ymiş. yirmi dört doksan beş yazıyor. Şu tabaklar güzel. Şunlar. Şöyle servis tabakları. Şöyle küçükleri var. Beyaz, siyah renk olarak. Onlar ne kadarmış? Ha, pizza tabağı diyor. yirmi dört doksan beş. Bunlar pizza tabağıymış. Şöyle gösterelim beyazını da. Çok hoş ama. Yani her şekilde kullanılır. Şöyle göstereyim. Evet. Küçükleri on iki elli diyor. Daha sonra e, yine fırın kapları yirmi iki elli. Daha sonra şunlar dokuz doksan beşmiş. Şunlar bunların devamı. Şu beyazların devamı dokuz doksan beşmiş. Evet, devam edelim. Burada plastikler var. Saklama kapları on iki elli. Yine on iki elli büyüklerin tanesi. Şurada büyük. Ha, şunu çıkartayım. Şöyle büyükler var. on iki elli. Buz kapları bakın. Buzluk için buz kapları. yedi elli. Burada yine düzenleyici gibi sepetler var. dört doksan beş. Şunlar. Ee, şöyle şuraları göstermedim. Bir de buraya geri döneyim. Suluk var. Su mataraları çocuklar için dokuz doksan beşmiş. Bu neymiş? Evet. Kesme tahtası yedi elli. Şöyle. Kesme tahtası. Terlikler yirmi dokuz doksan beş. Ee, şu bardaklar beş doksan beş. Çok güzelmiş. Çay bardakları. Ee, üçlüsü otuz dört doksan beş. Çok hoş. Harika. Evet, şurada yine kaseler var. Bu aşağıdakilerin devamı. Şu siyah beyazların devamı. Şöyle gri çok hoşmuş. Harika bir renk. Grisi de var.
Evet, burada bitki çayları için galiba. Daha doğrusu French press yazıyor. Hiç böyle bir şey yapmadım. <laughs> Evet. Ondan sonra burada yine e, kase takımı var. Üçlü. Tuzluklar, bardaklar. Bardak dört doksan beş üçlüsü. Şöyle çay bardağı. Evet, şurada meşrubat bardağı. Altılı otuz dört doksan beş. Çok güzelmiş ama. Harika. Hepsi güzel. Arkadaşlar A yüz bir'deyiz. Size aktüel ürünleri çekiyorum. Burada baharatlıklar gelmiş. Çok güzel. Şu minik baharatlıklardan çok kullanışlı. Daha sonra burada saklama kapları. Şöyle şu büyükler. on dört doksan beş tanesi. Makyaj düzenleyicileri. Şöyle on iki doksan beş. Daha sonra altta kaseler var. Büyük kase on dört doksan beş, on iki doksan beş orta boyları. Çok güzelmiş gerçekten. Kullanışlı kaseler. Böyle içi parlak olandan dışı mat. Şöyle yukarıda göstereyim. Küçüğü bu, orta boyu. Şu büyük boy. Çok güzel gerçekten. Harika. Burada yine e, düzenleyiciler var. Termoslar var büyük. yüz kırk dokuz doksan beş. Fırın kapları. Şöyle yirmi dokuz doksan beş. otuz dört doksan beş. Burada metal saklama kapları var. Çok hoşmuş ama. Şu saklama kapları bayağı büyük. on dokuz doksan beş diyor. Harika. Her şey konulabilir. Çok güzel. Evet. Şimdi burada e, güveç tencereleri kırk dokuz doksan beş, dokuz doksan beş Karmina e, kahvaltılık. Şimdi şöyle gelelim. Bakalım. Burada paspaslar var. Burada yine şey galiba bunlar kap, e, kapalı şöyle saklama kutusu diyor. Ayakkabı saklama kutusuymuş. Şöyle göstereyim. Fiyatına bakalım. on dört doksan beş. Şöyle. Evet. Ayaklı, ayakkabı saklama kutusu. Çok hoş. Şöyle göstereyim. Kapalı olarak. Böyle bir model. Dikdörtgen çok güzel. Burada da yine küçük aparatlar gelmiş. Mutfak için. Daha sonra burada ahşap kaşıklar. Dönelim. Bu tarafta ne varmış? Ee, oyuncaklar çocuklar için. Puzzle'lar.
on dokuz doksan beş. Böyle gidiyor. Burada tava setleri yüz kırk dokuz doksan beş. Üçlü. Pardon, ikili. İkili tava seti yüz kırk dokuz doksan beş. Ee, tencere seti Berlinger House diyor. dokuz, dokuz parça set yüz, dört yüz on dokuz T L'ymiş. Ama çok hoş görünüyor. Evet. Bıçaklar var burada. Ee, şöyle bakalım. altı elliymiş. Daha sonra havluluk. Bank havluluk, bank havluluk diyor. on dört doksan beş. Yine burada tavalar, krep tavaları, e, yumurta sahanları şöyle. Çok harika. Evet, kırk dokuz doksan beş. Burada yine mataralar var. Çelik matara otuz dört doksan beş. Burada yine çocuklar için otuz dokuz doksan beş. Su mataraları, tekli tencereler, ee, demlik. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzelmiş. Büyük böyle. otuz beşmiş. otuz beş T L. Çok güzelmiş ama büyük. Kullanışlı. Burada tepsiler on dört doksan beş. Küçük. Kullanışlı metal tepsiler. Daha sonra bakalım mandal otuz dört doksan beş diyor. Yine burada aynı. E, fırın kapları, tabaklar, e, şöyle küçük sunum e, kaseleri dokuz doksan beşmiş tabak. Kase şöyle. Kalpli dokuz doksan beş. Pasta tabağı. Pasta tabağı diyor. Adeti on iki doksan beş. Şöyle büyük fırın kapları. Evet arkadaşlar, altta da böyle sepetler var. Ee, çok amaçlı kullanılabilecek. Şöyle çekeyim sizin için. Evet, bunun fiyatı on yedi elliymiş bu sepetin. Evet. Aşağıda patates soğanlık yetmiş dokuz doksan beş. Evet, yine aşağıda e, balık tavası doksan dokuz doksan beş. Tepsiler, tava, tava şöyle doksan dokuz doksan beşmiş arkadaşlar. Evet. Daha sonra bunun üç katlı gardırop gelmiş. Üç kapaklı. Üç kapaklı gardırop. Onun fiyatına bakalım. sekiz yüz doksan dokuz doksan beşmiş. Evet arkadaşlar. Aktüel ürünlerimizin sonuna geldik.
Yavaş yavaş hepsini gösterdim sanırım. Şöyle göstereyim tekrardan. Çeşitlerden. Evet arkadaşlar. Ee, A yüz bir aktüel ürünlerimizin sonuna geldik. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.